Merhaba sevgili izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. E, bugün sizler için hazırladığım tadı, kıvamı tam yerinde olan mercimek köftesi tarifiyle geldim. Buyurun dilerseniz sizleri bekletmeden hemen tarife geçelim. Tencereyi ocağa aldım. Herkesin evinde bulunan klasik su bardağıyla bir su bardağı yıkamış, süzdürmüş olduğum kırmızı mercimeği içine ilave ediyorum. Aynı bardakla üç su bardağı üzerine su ilave ediyorum. Pişerken yapışmasın diye şöyle bir karıştıralım. Kaynamaya başlayınca kapağını açıp şöyle bir karıştırıyorum. Üzerindeki fazla köpükleri alalım. Mercimeği dibine tutmasın diye ara ara bu şekilde karıştırıp kontrollü bir şekilde pişirelim. Kaynarken taşmaması için kapağını birazcık yarım bırakalım. Pişip pişmediğini elimle kontrol ediyorum. Tam on dakikada benim mercimeğim pişti. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Ocağı kapattım. Aynı su bardağıyla bir buçuk su bardağı ince köftelik bulguru ilave edip kapağını kapatıyorum. Kapatmadan önce şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapattıktan sonra yirmi beş otuz dakika kadar bulgurun kabarması için dinlenmeye alıyorum. Bulgurumuz kabarırken biz de diğer hazırlıkları yapalım. Tavaya bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı yüz mililitre. Üzerine ince ince doğramış olduğum iki adet kuru soğanı ilave ediyorum. Sıvı yağ olarak ben zeytinyağı kullandım. Elinizin altında hangisi varsa sıvı yağ veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Soğanları şöyle sık sık karıştıra karıştıra güzelce kavuralım. Çok fazla e, karamelize olmasın arkadaşlar. Çok da çiğ kalmasın. Çiğ kalırsa içinde böyle köftenin beyaz beyaz görünür. Yakmadan yumuşayana kadar kavurmamız yeterli olacaktır.
Evet, soğanlarımız yeterince yumuşadı. İçine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçasını ilave edip bir iki dakika salçanın çiğ kokusu gidene kadar soğanlarla birlikte kavuruyorum. Biber salçasını ben acı kullandım. Acı sevmeyenler tatlı biber salçası da kullanabilir. Evet, soğanla birlikte de bir iki dakika güzelce kavurdum. Şimdi salçayı ocaktan alıyorum. Mercimek ve bulgurlar yarım saat boyunca güzelce dinlendi. Bakın bulgurlarımız da çok güzel kabardılar. Kabaran bulgur ve mercimeği geniş bir tepsinin içine alalım. Kalan topakları kaşığın tersiyle eziyorum. Bulgurumuz ılındı, salçalı soğanımız soğudu. Şöyle salçalı soğanı üzerine ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, silme bir çay kaşığı kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Tuzu salçanın tuz oranına göre de ayarlayabilirsiniz, damak tadınıza göre. Lezzet garantisi veriyorum arkadaşlar. Gerçekten tadı muhteşem. En kısa zamanda sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Bu arada videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şöyle güzelce yoğuralım. Bulgur şu anda ılık. Biz yoğurana kadar tamamen soğuyacaktır. Yeşillikleri katmadan güzelce lezzet birbirine geçmesi için yoğuruyorum. Yeşillikleri kattıktan sonra tekrar yoğuracağım. Bu arada benden çekmemi istediğiniz tarifler varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Sizlerin istekleri doğrultusunda videolara öncelik veriyorum. Yoğurma bittikten sonra en son bir parça alıp şöyle tadına bakalım. Tuzu azsa ilave edelim.
Şöyle ince ince doğramış olduğum bir demet maydanoz ve bir demet taze soğanım var. Doğrama kısmını sizler sıkılmayın diye göstermedim. Maydanoz ve taze soğanı da koyduktan sonra güzelce tekrardan yoğuralım. Lezzetine lezzet katmak için ben yeşilliğini bol koyuyorum. Tarifimi denediğinizde mutlaka dönüşlerinizi bekliyorum yorumlar kısmında. Olumlu veya olumsuz lütfen bana yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ben tarifime çok güveniyorum. Tadı, tuzu, kıvamı tam yerinde. Evet, üç dört dakika boyunca bu şekilde yoğurdum. Bakın şöyle kıvamını göstereyim sizlere. Servis tabağıma daha önceden güzelce suyunu yıkayıp süzdürmüş olduğum marulları şöyle hazırlıyorum. Mercimek köftemden şöyle bir parça alıp şekil veriyorum. Yaparken elinize bulaşırsa, yani zorlanırsanız şöyle tavada kalan yağa elinizi sürebilirsiniz. Umarım sizler de bu güzel tarifi en kısa zamanda yapar, dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın ki daha sonraki gelecek videolardan anında haberiniz olsun. Tarifim tam ölçüdür. Lütfen sizler de tarife sadık kalarak yapın. Bakın kıvamı ne çok kuru ne de çok yumuşak. Tam ölçülü, tam kıvamında. Şöyle kolayca şekil veriliyor zaten. Bir tane limonu dilimleyip servise hazırlamıştım. Şöyle onu da kenarlarına koyalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.